Kız çocukları için e, likralı yazlık bir kumaştan fırfırlı bir elbise dikeceğiz. E, bunun için gerekli olan malzemelerimiz e, yazlık bir kumaş. E, ben saks mavisi bir kumaş seçtim. E, mezuramız, e, zevkimize bağlı olarak kullanacağımız keçe ya da farklı aksesuarlar olabilir. Makasımız, e, bu elbisede hazır fırfır kullanacağım ben. E, makas, e, tekstil malzemelerimiz olan tekstil kalemi ve kalıp e, sabunumuz var. Toplu iğnemiz ve dikiş makinamız. E, yanlardan e, birleştirmeye başlayarak dikişe başlayabiliriz. Elbisemiz iki parçadan oluşuyor. E, üst parçayı e, düşük kol olarak biçtim. Herhangi hazır bir kalıbımız yok bunun için. Sadece e, kız çocuğunun e, hazır bir e, tişörtünü ben e, kumaşa aktardım. Zaten düşük kollarda çok da kalıp gerekmiyor. E, ilk olarak birleştirmeye e, omuzlardan başlayacağız. İğneliyorum. Omuzlar, e, daha sonra koltuk altından birleştirip üst gövdeyi bitireceğiz. Diğer omuza geçiyoruz. Omuzları birleştirdik. Şimdi koltuk altından itibaren yan kısımları dikeceğiz. Kumaş kaymadığı için terleme yapmamıza gerek yok. Tok bir penye olduğu için çok rahat dikiliyor makinede. Üst gövdeyi birleştirme işlemimiz tamam. Şimdi alt etek kısmını yapacağız. Etek için dediğim gibi hazır bir kalıp kullanmadım. Tamamen e, bel ölçüsünü kumaşa aktardım. Yarım daire bir kloş diyebiliriz bunun için. Bunu da gene yanlardan iğneliyoruz. Yanları iğneledik ve şimdi birleştirmeye başlıyoruz. Alt ve üst gövdeyi diktik. Şimdi her iki parçayı birleştirip et, elbise konumuna geçireceğiz. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli şey alt gövdeyle üst etek ağzının birbiriyle eşit olması. Eğer alt etek kısmı çok dar olup üstte çok geniş olursa büzülme olacaktır. Mümkün olduğu kadar her ikisinin de eşit olması görüntü açısından daha bir hoş görüntü sağlayacaktır. İkisini birleştirmek için bir püf noktası var. Eteğimiz şu anda ters durumda duruyor. Yani ben bunu düzüne çevirmedim. Eteğimizin ağzını açıyoruz. E, diktiğimiz e, düşük kollu bluzu da aynen şu şekilde içine geçiriyoruz. Dikiş yerleri, yani e, dikiş izleri birbirine bakacak şekilde şu şekilde tutturuyoruz iğneyle. Aynı şekilde diğer tarafı da. Yan dikişler birbirinin yüzüne bakmalı.
Gördüğünüz gibi bunu geçirdik. Şimdi diğer tarafları. Çok iğne yapmanıza gerek yok. Birkaç tane yapmanız yeterli. Bu kısmı boylu boyunca dikiş yapıyoruz ve birleştireceğiz. Birleştirme işlemimiz bitti. Gördüğünüz gibi elbisemizi birleştirdik. Şimdi etek uçlarını, kol ağızlarını ve yaka ağızlarını birleştirip süslemesiyle elbiseyi bitireceğiz. Kol ağzı çevresi kadar hazır fırfırları ben ayarladım. Bunları çok basit bir işlemle kol çevresine geçireceğiz. Öncelikle şöyle birer santim kadar içine kıvırıyoruz. Kumaşınız ince ise bir santim daha kıvırabilirsiniz ama bu yeterli olacaktır. Şu şekilde iğneliyorum. Hiç teyel yapmadan aynı şekilde çok da germeden lastiği geçiriyoruz. Çünkü lastik dışarıdan gözükecek. Şöyle. Dilerseniz kendi kumaşından da fırfır yapabilirsiniz ama çok vakit kaybedecek gerek yok. Bu şekilde çok kısa sürede daha pratik ve şık olarak elbise fırfırlı olacaktır. Şimdi lastik üzerinden e, makine geçeceğiz. Aynı işlemi diğer kola da yapıyorum. Diğer işlemi aynı şekilde diğer koluna da yaptık. Şimdi tekrar aynı şekilde etek ucunu da kıvıracağız. Kol ağzı ve etek uçlarına geçirdik. Şimdi lastik üzerlerinden çok muntazam bir şekilde dikişe geçiyoruz. İlk kolu birleştirdik. Şimdi ikinci kolda sıra. Şimdi son olarak etek ucu fırfırlarını dikiyoruz.